Standup Paddleboard bir kürek ve bir board eşliğinde, arkamda gördüğünüz boardlar eşliğinde ayakta kürek çekmeye denir. Bunu isteyen herkes yapabilir. Sadece kişilerin yüzme biliyor olması yeterli. Neden yüzme biliyor olmak gerekli? Çünkü biz buradan açıldığımızda derin sulara gidiyoruz ve ister istemez eğlence de olsa suya düşüyoruz. Kişilerin o yüzden yüzme biliyor olması gerekiyor. Yaş fark etmiyor, cinsiyet fark etmiyor. Kesinlikle herkes bu sporu yapabilir. Bu sporu yapmak için çok uygun bir yerde yaşıyoruz. O yüzden bu spora başladığımda tek başına kürek çekiyordum. Ve soranlar oluyordu işte nasıl öğrenebiliriz, biz de yapmak istiyoruz vesaire. O yüzden ben de yetkinlik belgemi, eğitmenliğimi aldım ve bu derslere başladım. Birçok kişiye de 3 yıldır, 4 yıldır hatta paddleboard'u sevdirdik, o zehri verdik diyelim. Herkes hatta öğrendiler ve kendi paddleboardlarını edindiler. Artık toplaşıyoruz, birlikte aktiviteler yapıyoruz. İşte bayramlarda görüyorsun bayrak açıyoruz. Gayet keyifli bir spor. Dediğim gibi herkesin de yapabileceği bir spor. Bize Instagram adreslerimizden ulaşıp mesaj atıp rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü ders saatlerimiz ve paddle sayımız sınırlı olduğu için sabah saatlerinde ve sadece akşam saatlerinde ders veriyoruz. Rezervasyonunuzu yaptıktan sonra sabah adanın en güzel beachlerinden olan Escape Beach Club'da buluşuyoruz ve burada çok güzel sularda kuğu gibi süzülüyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Herkes denemeli bence.
SUP Yoga, Standup Paddleboard dediğimiz ayakta kürek sörfü tahtası üzerinde yaptığımız mat üzerindeki yoga yerine board'umuz üzerinde yaptığımız yogadır. Bu türde ise çok daha fazla doğayı hissederek, denizin içerisinde daha fazla huzur bularak ve dengemizi suyun dalgasıyla birlikte daha da zorlayarak kendimizi çok daha geliştirebildiğimiz ve çok daha keyifli bir gün doğumu, gün batımı yaşayabileceğimiz bir yoga türüdür aslında baktığımızda. Denizde meditasyon yapmak aslında tarif edilmekten ziyade daha çok hissedilip yaşanması, tecrübe edilmesi gereken bir durum diye düşünüyorum. Çünkü özellikle kişisel olarak meditasyon yapanlar, özellikle yogilerimiz, yoga yapan kişiler de bilir ki bu aslında kendimizi dinginleştirmek ve genellikle düşüncelerimize odaklandığımızda bunu sağlamak biraz zor oluyor. Fakat board'un üzerinde o dalganın akışıyla birlikte doğaya Uyumlanmak ve düşüncelerimizi kontrol etmek bizim için çok daha başarılı bir şekilde sağlanabiliyor SUP Yoga'da. SUP Yoga'yı yapabilmek için öncelikle bizim kürek çekiyor olabilmemiz, doğru tekniğiyle paddleboard'u bilmemiz şart. Öncelikle başlangıç seviye akışlarımız da mevcut fakat daha önce evde yoga pratiği yapıp da denemesi kişi için dengeyi sağlama açısından çok daha iyidir ve öncelikle mutlaka Standup Paddleboard üzerinde teknik dersi alması şarttır. Derslere katılım için SUP Yoga Cyprus veya Aykut Korkmaz X Instagram hesaplarımızdan bizlere ulaşabilir ve rezervasyonunuzu yapabilirsiniz.
Instagram'dan önce Arzu Hoca'yı takip etmeye başladım. Sonra birazcık yazıştık. Gerçekten inanılmaz samimi bir bayandı. Hemen kaynaştık zaten. İlk derste de çok güzel bir verim aldım teknik olarak. Hemen ayakta sürüşlere başladım. Sonrasında da artık kendi boardumu edindim. Her hafta elimizden geldiğince sık sık çıkmaya çalışıyoruz artık. Herkesin denemesi gereken bir spor. Vücudunuz çok aktif kalıyor, çok zinde güne başlıyorsunuz. İnanılmaz pozitif oluyorsunuz. Kesinlikle herkes denemeli.
Yavuz Çıkartma Plajı'nda bulunan Escape Beach Club, Girne'nin merkezinde, denize ulaşılabilir en güzel yerinde, noktasında. Biz bu plajı daha güzel hale getirmek için her yıl daha da geliştirmeye, yenilikler yapmaya ve bakımını arttırmaya çalışıyoruz. Bütün Kıbrısları ve Türkiye'den, yurt dışından gelen misafirleri bekliyoruz. Şimdi yalnız burada benim özellikle vurgulamak istediğim bir konu var. O da şu ki biz plajı temiz tutmak için, plajı halkımıza daha iyi hizmet verecek gelişmeleri yapabilmek için her türlü planlamayı, projelendirmeyi, mücadeleyi veriyoruz. Fakat sonuçta burası bir denize giriş merkezi. Denizlerimiz kirli olursa denizden gelecek atıklar bu plajı da zor durumda bırakıyor. İnsanımız serinlemek için, spor için, tatil için bu beldelere gelirken lütfen temizliği de güzelliği de bozmadan tatilini yapmayı, vakit geçirmeyi bilmesi lazım. Ben bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Deniz ülkemiz hepimizin, gelen herkesin daha temiz koşullarda, daha içine sinen bir şekilde yaşayabilmesi için, eğlenebilmesi için biz çalışıyoruz. Lütfen halkımız da, misafirlerimiz de, turistlerimiz de duyarlı olursa biz de çok güzel ortamlar yaratmak için çalışacağız. Belediyelerle ortak bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu çevre duyarlılığını, denizlerin temizliğini daha dikkatli kullanır hale getirmek için bir ödüllü proje yarışması da video, afiş veya resim olabilir. O şekilde bir çalışma da yapmayı planlıyoruz. Onun dışında sahil güvenlikle, liman başkanlığıyla, tekne sahipleriyle, yalnız tekne sahipleri diyemiyorum çünkü tekneye gezmeye giden kişiler de önemli. Bu çevre temizliği bilinci olması lazım. Çevreyi koruma bilincinin olması lazım. Çünkü dikkat etmediğimizde teknenin üzerinden uçacak bir naylon, düşecek bir pet bizim doğamızı mahvediyor. Bu dünyayı, bu çevremizi, Kıbrıs'ı, güzel plajlarımızı korumak hepimizin görevi.
Supyoga Cyprus!